Evet arkadaşlar, bu bölümde draft oynayacağız. Şimdi bir online drafta geçelim. Geçen bölümde zaten draft fişi paketi almıştık. Oradan bedava bir draft fişimiz var. Bakalım Prime şeyler de Moments'lar da paketlerde belki güzel bir kadro kurup bir şeyler yapabiliriz. Hem paket de almış oluruz. Fut Birthday promosu varken güzel olur. Ne alalım peki? 4-1-2-1-2 genişi alacağım ben. Aynen, kanat var, MO var. Güzel şey gelme olasılığı bayağı fazla. Gerçekten güzel geldi. Natale. Aynen, Di Natale. İkinci forvet. Oğlum biraz güzel gel ya. Werner'i deneyebiliriz aslında ya. Zaten en iyisi Werner içlerinde, aynen. İki tane gölgeli forvetimiz var. Oy, Kaka geldi. Yalnız Gomez daha etkili olabilir ya. Ben Kaka'yı daha çok sevdiğim için Kaka'yı alacağım. Buraya kimi verebilir? Yani ikon güzel ama pres mi alsak aslında ya? Oğlum bunların çeviklik dengeleri çok kötü abi. Sonu alalım biz. Okocha geldi. Oy, <laughs> Prime Moments Beckham geldi. Abi yok mu oradan ortalarımız ya? Prime Moments Beckham nedir abi? Bayağı iyi kart yalnız. Yüksek yüksek. Tamam, deneyelim ya, alalım abi. Buraya da bir ikon ver. Laurent aslında fena değil. 3 tane ikonla zaten orayı şey var, son var. Bu da fena değil diyordunuz. Aynen bak, bu dayanık. Oo, bu kart iyiymiş ya. Tamam, bunu alalım bunu. Ben bunu Kante yerine de düşünebilirim aslında. Bayağı iyi kartmış. Siz bana diyordunuz ama ben neyini beğenmemişim bu kartın? Yo, her şey de güzel aslında. Boyu mu kısa? Kante de kısa. Tamam, bunu deneyelim abi. Bu güzel bir kart. Defansa da şöyle RTTF, Kimpembe falan. Lacroix'i verdi. Tamam, Lacroix de olur. Marquinhos da fena değil ama bir Lacroix'i denemek istiyorum ben. Fransız zaten, sıkıntı olmaz. Buraya oy Upamecano, oy Konate'yi verdi. Bu kartlar iyi geldi ya. Konate'dir abi. Yani Upa'sında full kimya yapıyor oraya ama Konate ya. Tabi tabi Konate. Buraya da bir Trent Alexander-Arnold ver. Yok, onu vermedi. Reece James verdi. Reece James fena değil. Bu işimize yaramaz. Tamam, Reece James'i alalım.
Buraya da bir korneti ver. Lan o bu kornet değil. <laughs> Özel kartı. Tamam, korneti alalım. Bir tane sol bek alacağız, unutmayalım. Kaleye de hayır abi, Casillas kötü diyorlar ya. Casillas'a kötü diyorlar. Ben Mendy'yi alırım. Ama yok, Casillas'ı almak zorundayım galiba. Lafont. Lafont'u alayım. Tamam, sonra yine kaleciyi seçeriz. Bir tane sol bek istiyorum arkadaşlar. Oy oy oy. Harbiden oy. Ya Cafu'nun iki kartı da geldi. Sağ bek. Aslında sağ bek de lazım ama burada bir Ferdi var. Ferdi'ye çok gerek var mı? Bence yok. Sağ bek daha önemli şu anda. Cafu abi. Ya en kötü sola çekeriz yani. Neyse biz şimdilik sağa alalım. Bir tane de güzel Roberto Carlos Prime Moments gelirse gerçekten Brezilya'ya döneriz. Barella'yı alalım. Barella iyi bir yedek olur. Buradan bir şey gelmedi. Dembele. Tamam, Dembele'yi alalım. Güzel bir yedek. Hakimi geldi. Dur şu an idrak edemedim daha ya. Koeman oğlum niye bu kadar hep stoper geliyor ya? Valverde bu arada hiç fena değil. Valverde ama kimyayı mahveder. Orası ayrı. Hakimi'yi alırız en kötü bekten oradan. Lan keşke Marquinhos'u alsaydım ya. Neyse Hakimi'yi alalım. Hakimi iyidir. Cantona aslında forvete de ihtiyacımız vardı abi. Yok yani 90'lık Cantona değil. Oy, Gabriel Jesus geldi. Tamam, Gabriel Jesus'u alalım. Alalım abi. Di Natale yerine koyduğumuz zaman güzel şeyler oluyor. Bayağı bir kimyayı fullledi. Bir tane sol bek ya. Messi de geldi. Sokrates geldi. Messi tamam. Messi ile Hakimi yapsak şurayı. Neyse dur bir dakika ona bakacağım. Sterling'imiz var. Mane var. Oğlum çok iyi gelmeye başladı ya. Sterling'le orayı bağlarız. Ondan dolayı daha iyi aslında. Mane'yi bağlayamayız. Evet. Tamam, Sterling'i alalım. Sola şöyle koyalım. Şöyle Gabriel Jesus'la değiştirdiğimiz zaman full olmuyor. Çünkü şöyle yaparsak tamam. Buraya da bir Messi yaptığımızda tamam daha iyi abi. Beckham'la oynamaktan iyidir bence. Bir tek şu anda Cafu ama sağ kanat bek. Böyle olmaz. Doğru. Böyle olmaz. Cafu sağ kanat bek. Tamam, Cafu mecbur sağda oynayacak. Bize bir tane sol bek lazım. Santrafor. Daka'yı alalım. Tamam, Daka iyidir. Bir tane sol bek verir misin ya? Yoksa Hakimi alacağız. Tamam. Hakimi'yi alacağız. Teknik direktör. 91, 91. Bunlar zaten kimya vermez ki. Şu anasını satayım. Bir tane kimya veren kart olmaz mı ya?
Tamam, genel olarak fena değil. Draft geçmişimiz de iyiymiş bayağı. 22 galibiyet, 5 mağlubiyet. Şöyle yapalım. Kornet'i yine koyalım. En azından kimya olsun. Bir 99 kimyaya ulaşalım. Şöyle yedekleri bir düzenleyelim. Messi gelsin. Sen bir git. Daka'yı da alalım. Daka da iyidir. Kimin yerine ama? Reece James'in yerine. Sona gerek yok zaten. Dünya kadar Messi var, Daka var, Dembele var, Hakimi var. Şuraya birini koysak aslında iyi olurdu ama duruma göre bakarız şimdi. Werner ve Jesus. Tamam. Buraya bir Hakimi alırız. O şekilde devam ederiz. Sonra değişikliklere bakarız. Haydi bakalım, ilk maçımıza geçiyoruz ve 97 Mbappe. Kadro güzel. Güzel kurmuş. Şimdi değişikliklerimizi yapalım. Şuraya bir Hakimi gelsin abi. Nerede Hakimi? Tamam. Hakimi aldık. Ya Kaka aslında Beckham falan yani çok iyi değil ama yapacak da bir şey yok. Beckham'ı acaba şey mi oynatsam ben ya? Meo oynatsak aslında daha mantıklı olabilir de. Messi'yi de almak istiyorum. Neyse şimdilik bir başlayalım böyle. Olmadı değişiklik yaparız. Aksiyanı çıkarırız. Abi Beckham'ın o pası gerçek miydi ya? Gerçekten gerçek miydi o pas? Adamı çıkardı ya. Abi ya bak o kadar isabetli pas atan görmedim ya. Çok çok düzgün gitti yani. Ama normal yani Beckham. Evet, ikinci rakibimiz geliyor ve oha ya 97 moments abi ya bu draftta yasaklanmalı ya. Bu nasıl bir savunma ya? Ne yapıyor oğlum bu adam? Adam oyunu o kadar bilmiyor ama yine de dikkat etmek lazım. Sonuçta Moments Nazario var adamda. Hiç belli olmaz ne olacağı. Lan öbür tarafa attım. Hayır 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 hayır. Çıkamadım çünkü diğer şey adamda kaldım ya. Oğlum bu nasıl bir savunma ya? Lan oğlum adam tanrılar koruyor adamı ya. Lan oğlum ne yapıyorsunuz Allah aşkına ya? Bir salın abi beni. Çok iyi pas. At. Lan oğlum atalım da 3 olsun da rahatlayalım hadi ya.
Werner o nasıl bir dağılma oğlum ya. Basit bir gelişine şut fake ya. Bitirme. Bitirme de kardeşim. Oy. Çok iyi oynadık. Aa ya yok abi ya. Allah Allah. Adam korunuyor anasını satayım ya. Daha ne yapacağım oğlum? Kaç tane gol pozisyonuna girdik? Ben bu hikayenin sonunu biliyorum ama. Hadi abi atalım acil. İlk yarı, ikinci yarı başlar başlamaz gol. Ya bu sefer de kendimi engelledim. Oğlum adam çok boşluk veriyor da. Hadi artık ama hadi. Yani. Çok garip bir defans yapmıyor zaten de. Çok kötü hata. Çok kritik bir noktada yedik ya. Bu yapılmayacak bir hata yani. Bu sefer de bunu çok yapmıştı da ben girememiştim araya. Bu sefer uyanık davrandım. Evet, rakibimiz geldi. Bakalım 3. maçtayız ve güzel takım. Bu maç biraz zor olacak bence. Gereksiz hamleler. Köşeyi iyi savunmamız lazım abi. Biz orayı çok yumuşak savunduğumuz için gol yiyoruz. O köşelerde daha sert davranmak gerekiyor. Top çıkacak diye dalmıyoruz adam. Aslında saçma yani. Bırak çıksın, gol olmasından iyidir. Çok iyi. Tertemiz. Tertemiz oynadım Beckham. Aferin. Harika. Müthiş. Müthiş. Bravo. Agresif savunuyor biraz. Bunu kullanalım. Rakip aslında fena değil. Yani driblingi falan iyi. Of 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 of. Yani çıkıyor yani. Yani. Çok çok domine başladık. Bayağı bir domine ettik yani. İyiydi. Rakip iyiydi. Garrincha'yla falan çok güzel dribling yapıyordu ama işte her şey dribling değil. Evet, son maçımızda rakip 2 kişi. Cantona, Eusebio, Ronaldinho. Oh maşallah be, maşallah. 2 kişiler. Bunu dezavantaja çevirebiliriz onlar için. Bizim için bir avantaj olabilir. Eğer iyi koordine olamıyorlarsa. Ama iki tane pro'ya da denk gelmiş olabiliriz tabii ki. Ama bunlar pek pro gibi değil.
Bir denedim. Bir Beckham'la denemek istedim. Yok yok, onlar olmaz. Abi ama çok önceden. Vallahi çok önceden. Tebrik ederim. Gerçekten. Hadi be, daha yukarı vursan. Uf uf. Var mısın? Beckham ortası denen oluyor çok. Ama Kaka için fark eder mi? Kaka için eder mi? Prime be. Hayır. Hayır. Ha abi çok. Beckham. Oha ama ya. Oğlum Beckham. Lan oğlum ne? Abi niye geri verdi Werner? Ben öyle bir şey yapmadım. Vallahi ben öyle bir şey yapmadım. Aşağı dümdüz aşağı dönüyorum. Oğlum niye bu kadar kötü? Oo hocam. Bravo. Bravo. Ya oğlum. Bu nasıl bir şey abi bu? Neler oluyor şu an? Oğlum. Lan <laughs> çıldırırsın, bu nasıl maç? Ya tam final maçı ya. Yani zahmet. Beckham'ın muzunu kes. Aa.
At. Oh. <laughs> Aa. Heh, sonunda artık. Direkten bir iç girdi. Diyorlar zaten. Evet, 4'te 4 yaptık. Bakalım ödül önemli. Ne geliyor? Ver şöyle bir 45K. Gidiyorsun.